Selamun aleyküm arkadaşlar. Evillands'e hoş geldiniz. Tam daha yeni diyecektim ki bayağıdır Bülent abiyi bekledim. Bülent abi gelmedi. Onun için videoya gireyim dedim. Ve Bülent abi oyunda arkadaşlar. Bana bir müsaade verin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Bülent abi de geldiğine göre <clears throat> ortalığı adalet dağıtabiliriz. Şu görevi hızlıca yapıp bitiririz. Ondan sonra boss'u da keseriz Allah'ın izniyle. Son boss'u. O şey Bülent abi. Bülent abi onlar şey yapabilir mi be? Hemen şuradakini bir keselim. 2000 vuruyor ya. Bakın ben 280 vuruyorum. Bülent abi, aha elektriğim geldi. Bülent abi bu taraftan abi gel. Bülent abi 2000 vuruyor. Aradaki fark görüyor musunuz? Ha şunu da söylemem lazım. O seviye 70, ben seviye 48. Onun bütün eşyaları efsanevi, benimkilerin hiçbirisi değil. <laughs> Ama böyle arkadaşlarım, yani böyle abilerimin, Bülent abi için arkadaş diyemem. Benden yaşça büyük bir abim. Ama böyle abilerimin olması çok güzel bir şey. İnsan seviniyor ya. Şimdi şuradan aşağı hop güm. Ya bu bölüm rahatça bunu bitiririz. Bir dahaki bölümde de boss'u keseriz. Abi, adamın canı bile azalmadı be. 2000 azaldı sadece. Nasıl bir zırhı varsa.
Ölebilir misin? Şimdi iki tane orada var. Ondan sonra birkaç tane de sol tarafta var. Buradalar. <clears throat> Bunları keseriz, olur 15. Ha, şu. Bir dakika. Şunu bir alayım. Ondan sonra Bülent abi hemen karşıya geçiyoruz. Hop. Şu taraftan. Ben suikastçı oynarken Bülent abi bana demişti. Sen çok zorlanıyorsun. Sen çok zorlanıyorsun. Büyücüye geç diye. Ben büyücüyü sevmiyordum arkadaşlar o zamanlar. <clears throat> Ben büyücüyü sevmiyordum. Niye? Çünkü uzaktan vuruyordu. Kaçarak vuruyorsun. Bana kalleşçe geliyordu. Ama büyücünün şu anki rahatlığını gördükten sonra esasında büyücüde dünya varmış. Hoppa. Şeyin liderin yanına geldik. Lider sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel bak. Burası full time dolu.
Bundan da düşe düşe büyücü botum düşer be. Evet, bu görev de bitti. Bu görevin bu kadar çabuk biteceği hiç aklımıza gelir miydi? Niye? Çünkü 3 bölüme 15 tane silah kestik. Hemen şöyle bir yazayım. Ya işte böyle de çabuk da bitiriyordun da şey de oluyor da. Ya yanında adam oldu mu? Abin oldu mu? Mete hazır. Yine şeye, savaşçıya. Bunu bitirip savaşçıya döndüğümüzde var ya, öyle rahat oynayacağız, öyle rahat oynayacağız ki. Yani bir bölümde belki bir tane görev bitiririz. Gel. Evet. Günahkar Sultan'a bir selam çakmaya gidelim. Neyse Sultan'la görüşürüz. Evet. <clears throat> Bülent abi önden dalmaya başladı tabii ki. Yani ben bir şey yapmıyorum desem yalan olmaz. Bülent abi kesiyor. Ve sağ olsun arada sırada bana da cam basıyor. Ki ölmeyeyim. Bülent abi süpersin. Vallahi süpersin. Abim sağ ol.
Süpersin ya. Ya yalnız ben bunu kesemezdim. Mecbur Fatih'i beklemem lazımdı. Veya Bülent abi veya Müt. Müt. Verdiğine bakar mısın? Kristal verdi. Yeni harita açıldı. Evet, şimdi bir 600 metrelik bir koşuşumuz var arkadaşlar. Siz bu 600 metreyi 6 kilometre olarak görün. Güzel küçük bir maraton koşacağız. Niye? Çünkü önümüze çıkabilen her tür canavar bizi mahvedebilecek. Olympus. Büyülediler beni. Bir büyü eksikti üstümde olan. Ya neyse arkadaşlar, size şey olsun. Ben sizi daha çok tutmayayım, rahatsız etmeyeyim. Bak hele. Lütfen istediğim yere at beni. Allah belanı versin. Kim geldi ki? Bülent abi mi? Evet. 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 Bülent abi arkamı koruyor. Bu lanetli maskeyi de ben şey yaparım. Oyun dışı oynar yaparım.
İyi, güzel güzel seviye puanı kasıyoruz. <clears throat> Bir dahaki harita bizi bayağı bir yoracak. Onun için güzel güzel gidelim. Evet, yeni haritaya gidelim. Ay. Evet, hadi. Yükle. Yüklüyor. Yükledi. Birinci görev için Misha ile görüşelim. Ama önce Bulrimas. Bu Bulrimas illaki bir filmde ya da bir oyunda bir şeyin tanrısıdır ama
I can make your weapon even.
kimin ne olduğunu 9 tane kemik topla. Köpek miyim lan ben? Arkadaşlar, köpek diye bir dahaki bölümde tövbe estağfurullah ya. Allah'a emanet olun, haydi. Görüşürüz, bay bay.